İnsanlar normalde arıları severken neden eşek arılarından nefret eder? Bazı kişiler eşek arılarını yok etmek için garip yöntemlere başvurabiliyorlar. Tuz tabancalarıyla vurmak, benzinle boğmak, hatta dronlarla ateş açmak veya jilet bıçakları kullanmak gibi. Peki bunun asıl nedeni nedir? Aslında bunun temel sebebi iki tür arasındaki davranış farklarında yatıyor. Bal arıları sokmayı sevmez ve yalnızca zorunlu olduklarında sokarlar. Ayrıca yuvalarını insanlar gibi yerleşim alanlarının yakınlarına yapmazlar. Bu sebeple bal arıları genellikle faydalı kabul edilirler. Çünkü bal üretirler. Yaban arıları ya da eşek arıları ise bal üretmezler ve doğrudan bize bir faydaları yoktur. Ayrıca yuvalarını yerleşim alanlarının yakınlarına yapmayı tercih ederler. Bal arılarının aksine eşek arıları birden fazla kez sokabilme özelliğine sahiptir ve daha agresif davranabilirler. Bu yüzden eşek arıları insanları rahatsız edebilir ve bazı kişiler onları yok etmek için farklı yöntemler arar.